Diye bir şey var. Drop'u kim biliyor? Drop nedir?
Geniş omuzlularla, kısa boylularla, boyu uzunlarla ilgili ayrı bir şey diyebiliyorum.
Drop erkekler için kullanılıyor diye biliyorsunuz ama sadece drop erkekler için kullanılmaz. 4 drop vardır, 6 drop vardır ve 8 drop vardır. Oturuş yüksekliği nedir? İlk önce onu anlatayım. Sandalyeye oturduğumda şu sandalyeye değen kısımla yukarısının arasındaki mesafedir. Bu mesafe standart 20 santimetredir. Fakat 20 santimetre olmadığını iddia eden arkadaşlar var. Ama standart 20 santimetredir. Droplar değiştikçe oturuş yükseklikleri de değişir aslında. 4 drop nedir? Kısa boylu, göbekli insanlar için kullanılır. 6 drop normal insanlar için kullanılır. 8 drop da uzun boylular için kullanılır. Bu normalde erkek takım elbiselerinde kullanılmaz sadece. Bayanlarda da kullanılır. Bayanlarda işte kısa boylu, göbekli deyince 4 drop'a giriyorsunuz. 36 olunca normalsiniz. 8 drop'ta da çok uzun boylusunuzdur. Ona istinaden burada dergilerinde de karşılaşırsınız. Şöyle anlatayım. Hocam geliyorlar, diyorlar ki işte burada 17, 18, 19 numaralı kalıp var. Niye 36, 38 değil de 17, 18, 19? Kısa boylular 17, 18, 19 diye devam eder bayanlar. Normal 36, 38, 40 diye devam eder 6 droplar. 8 droplar da burada 68, 70 diye 76, 80 diye. Normal burada dergilerinde de eğer 68 beden görüyorsanız demek ki sizin boyunuz uzun, o kalıp size uygun demek değildir numaraya göre. O yüzden bir kalıbı ölçerken, eğer bir kalıp satın almışsanız ölçerken nasıl ölçerim ben? Buradan itibaren oturuş yüksekliği 20 santimetre ölçerim. 20 santimetreden sonra kalıbı ölçüp hesap yaparım. Onu da size anlatayım. Şimdi normal burada dergilerin buradakilerine bakabilirsiniz anlamanız için. Şimdi normal kemeri ölçtüm. 5 santimetre diyelim. 5 santimetre küsuratlı çünkü. 5 santimetreyi buraya koydum. 5 santimetreden aşağıya 20 santimetre ölçtüm. Yani benim oturuş yüksekliğim 20 santimetredir. 20 santimetreyi ölçtüm. Diğer tarafta da bu A'ya geleceği için yandan ölçüyorum. 5 santimetreyi yine yukarıya bıraktım. Aşağıya doğru 20 santimetreyi hesapladım. Oturuş yüksekliğim 20 santimetre standarttır. Geldim. Karşıya doğru ölçtüm. Kaç? Şuraya yazalım. 24,5 Artı 24,5 eşittir 28, 29 oldu.
49.
Pardon 49. 29 diye şeyleri, küsuratları ölçüyorum. Şimdi buradan itibaren de 5 santimetre yukarıda bıraktım ve 20 santimetre oturuş yüksekliğini yine hesapladım. Normal 23, 23.3 aslında. Hadi 23,5 diyelim.
47.
23,5 artı 23,5 eşittir 46, 47 oldu.
47 yani.
49 ile 47'yi topladığımda 16, 1, 96 oldu.
90, 6, 96.
36 bedenin kalçası 96. Ama burada ne diyor? Basenle kalça aynıdır. Basen 120 diyor. Ne esnaden 120? Her kalıp doğru olmayabilir. Her seferinde kalıp çıkarttığınızda bu ölçüyü yapmalısınız. Eğer yapmazsanız yanlış kesersiniz. Şimdi mesela bazen şey diyorlar. Hocam ben 36 bedenim. Ne esnaden 36 bedensin? Ali bir kalıbı çıkarıyor. Ahmet çıkarıyor. Ayşe çıkarıyor. Fatma çıkarıyor. Ben çıkarıyorum. Her modelistin kalıp skalası farklıdır. Farklı şeyler yaratabilir. Farklı ölçüleri olabilir. Mesela Rusların ölçüleri farklıdır. Türklerin ölçüleri farklıdır. Mesela Çinlilerin ölçüleri farklıdır. Bir ara kısa etekler modaydı. Neden kısa etekler moda?
Çinlilere göre.
Çünkü Çinlilere göre yaptıkları için Çinlilerin boyu bizden daha kısa ve daha minyon vücutlu oldukları için Çin'de de tekstil üretimi çok fazla olduğu için Türkiye'ye ihraç ediyorlar. Biz de kısa elbise giymiş oluyoruz. Şimdi drop mevzunu anladınız herhalde.
Araplara mı ihraç ediyor?